Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde on üçüncü salgının sona erdiğinin açıklanmasından dört ay sonra yeni bir vaka tespit edildi. Son olarak görülen salgın ülkenin kuzeydoğusundaki Kivu vilayetinde etkili olmuştu. on bir kişi Ebola virüsünden enfekte olurken bunlardan altısı hayatını kaybetmişti.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde on üçüncü salgının sona erdiğinin açıklanmasından dört ay sonra yeni bir vaka tespit edildi. Son olarak görülen salgın ülkenin kuzeydoğusundaki Kivu vilayetinde etkili olmuştu. on bir kişi Ebola virüsünden enfekte olurken bunlardan altısı hayatını kaybetmişti. Yeni vakanın ortaya çıkmasıyla beraber Ekvator eyaletinin başkenti Mbandaka'da Ebola salgını ilan edildi. Kongo Demokratik Cumhuriyeti Sağlık Bakanı Jean-Jacques Mbungani yaptığı açıklamada, Ekvator eyaletinin başkentinde hayatını kaybeden otuz bir yaşındaki erkek hastada Ebola virüsünün tespit edildiğini doğruladı. Dünya Sağlık Örgütü'nün Afrika Bölge Direktörü Doktor Matshidiso Moeti, salgının yayılmasını önlemenin zor olduğunu belirtti. Dünya Sağlık Örgütü, Mbandaka'da hastalığı kontrol altına alma çabalarının hali hazırda sürdüğünü ve önümüzdeki günlerde bir aşı kampanyasının başlatılacağını duyurdu. Mbungani şimdiye kadar yetmiş dört temaslı kişinin karantinaya alındığını bildirdi. Bir tür kanamalı ateşe yol açan Ebola virüsü ilk kez bin dokuz yüz yetmiş altıda Sudan'ın Nizara ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Yambuku kentlerinde eş zamanlı salgınlarla ortaya çıkmıştı. Kongo'daki salgın Ebola Nehri yakınında bir köyde başladığı için bu hastalığa bu nehrin ismi verilmişti. Ebola virüsü Aralık iki bin on üçte Batı Afrika'da yayılmıştı. Gine, Liberya ve Sierra Leone'de iki bin on dört iki bin on yedi döneminde görülen salgında otuz bin kişiye virüs bulaşmış ve hastaların on binden fazlası ölmüştü. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasındaysa ülkede iki bin üç yüz kişi hayatını kaybetmişti.